Çay şekerli mi acaba şekersiz mi içilir? Şekerli ve şekersiz içenler arasında bir tartışma söz konusu çay konusunda. E, Rizeliler de çayın merkezi de bu tartışmaya dahil olmuş durumda. Tabii e, onlar da bu tartışmaya dahil olunca ortaya bir hayli renkli e, cevaplar çıktı. Gelin hep birlikte dinleyelim.
Çayı şekerli içen de var, şekersiz içen de.
Küp şeker e, tadını bozuyor, lezzetini kaçırıyor.
Tartışmaya son noktayı Rizeliler koydu.
Şekersiz içiliyor da ben şekerli içiyorum. Genellikle şekersiz içilir, daha lezzetli olur diye. Ben de şekersiz içtiğim yok ama ben şimdi benim hanım da mesela şekersiz içiyor çay.
Çay şekerli içilir. Bunu da toz şekerle içeceksin.
Şekersiz. Ee, çay şekersiz damak tadı daha güzel oluyor.
Çay olmaz şekerli. Koydun şekeri buna, çay bitti. Çay içme daha.
Rizelileri de ikiye bölen tartışmaya uzmanlar açıklık getirdi.
Eğer biz bunu şekerle içersek şekerle beraber bir bileşik oluşturuyor ve vücutla şekerle beraber çıkıyor. Fakat biz bunu şekersiz içersek vücudumuzdaki antioksidanlarla bileşik yaparak antioksidanları vücuttan atmış oluyor. Eğer çayın yüzde yüz faydalarından yararlanmak istiyorsak tabii ki şekersiz içmeliyiz.